Çocukları balayına gönderirdik eskiden Mustafa, hakikaten neler yaptık ya. Şu yirmi sekiz yirmi dokuz yıllık televizyon hayatımızda maşallah ya bir sürü çocuk doğurttuk. Çoğu, bir, bir sürü doğan kızların Allah'ın sayesinde tabii adı Seda oldu. Bir sürü evlilik, insanları evlendirdik, balayına gönderdik. Yani vallahi yok ya, beraber beraber yaptık. Beraber yaptık.
Seda koyacağım.
Ya bak.
Evet, bizim aa, benim anneanneden geliyor Seda Sayan.
Oh.
Ee, benim anneannem iki sene oldu e, vefat edeli.
Allah rahmet eylesin.
Hep her her programınızı izlerdi ve sizi çok severdi.
Ya.
Ya sizinle büyüdük biz gerçekten.
Allah rahmet. Nurlar içinde uyusun inşallah.
Amin. Çok isterdi.
Cuma cuma bak rahmet rahmet bekleyenlere Rabbim rahmet etsin inşallah.
Şu an buraya gelirdi biliyor musunuz? Amin.
Selami gel cuma duası. Tabii. Hayırlı cumalar. Selami, ekran başındaki değerli izleyicilerimiz, programımızdaki imam kardeşimiz, mesleği imamlık, e, eşiyle tekrar barışmak istiyor, bir şans daha istiyor. Şimdi bizim için bir cuma duası. Bütün ekran başına, herkese, ölmüşlerimize, herkese gitsin.
Amin.
Şehitlerimize.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Bi bereketi tilaveti Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve rasulikel kerim. Ya Rabbi, şu mübarek Ramazan-ı Şerif ayında, mübarek Cuma gününde buradan sana ellerimizi açtık, senden af ve mağfiret istiyoruz. Sen bizleri affeyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Sen bizlere hayırlı, uzun, sağlıklı, bereketli bir ömür nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu hayırlı, uzun, sağlıklı, bereketli ömrün sonunda asıl yurdumuz olan ahiret alemine geçerken de ölümün bile hayırlısını ver ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, mübarek Ramazan ayında tutulan oruçları, kılınan namazları, yapılan bütün salih amelleri kabul ve makbul eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mütahhara'da, Medine-i Münevvere'de yapılan ve kabul olan dualara ilhak eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sabahın erken saatlerinde kalkıp buraya gelen, hayırlı bir işlere vesile olan, Burada el açmış duamıza amin diyen bütün cemaatimizin ahirete intikal etmişleri var ya Rabbi. Kimisinin anası, kimisinin babası, kimisinin evladı. Ya Rabbel Alemin, onların arasında eğer sıkıntı çeken varsa şu anda yapmış olduğumuz şu mübarek günkü cumanın hatırına sıkıntılarını def eyle ya Rabbi. Kabirlerini pürnur eyle, makamlarını cennet eyle, seyyiatlarını hasenata tebdil eyle, menzillerini mübarek eyle. Ya Rabbel Alemin, biz burada rahat rahat dua edelim, rahat rahat işimize gücümüze gidelim diye nöbet tutan askerlerimize yardım eyle. Şehit olanlara, şehit olmuşların bize de şefaatlerine nail eyle. Ya Rabbel Alemin, evi barkı yıkılmış, hiç kimsesi kalmamış, bir Fatiha da bana okuyacak yok mu diyen bütün müminini müminatın da hepsine hediye eyledik, ulaştır ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun ala cemi'il enbiyai vel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Rica ederim Seda abla.
Teşekkür ederiz Selami. Ağzına yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Evet, dün Nurgül ve Emre güzel bir girizgah yaptı. Nurgül, Emre'nin çağrısına ve benim ricama teşekkür ediyorum. Ee, bizi kırmadı. Emre dedi ki efsanemi istiyorum. Efsanem geri dönsün dedi. Efsanesi nasıl geri döndü İzleyelim. Nazlı Hanım'dan tekrar mesaj var. Sen bizim ailenin yüz karasısın. Sen dört nişanlını unuttun, bunu da unutacaksın. Akılsız oğlum.
Seni sevseydi yanında olurdu.
Dikkat et.
Seni sevseydi burada olurdu.
Olacak.
Lafa gelince çok çok güçlü bir kadın ya.
Gelecek o buraya.
Hani nerede? Ben onun neden gittiğini de çok iyi biliyorum.
Kalbini kırdı.
Bir planı var herhalde, bir haftalık, iki haftalık.
Kişi birden bu kadar adam bir kadının üstüne gelirse kusura bakmayın.
Ben öyle düşünüyorum Seda abla.
Bu kadar rızası için.
Yani bence beni kendinden daha güçlü gördü diye düşünüyorum. Kaçtı.
Şu kapıdan Nurgül girse ne yaparsın?
Sarılırım abla.
Girsin.
Oturttururum buraya abla.
Ha.
Şöyle yaparım. Ben seni gerçekten üzdüm derim. Ha burada da dururum abla. Sen ne diyorsan o derim. Konuş derim. Kime ne söylemek istiyorsan söyle, ben karışmıyorum. Bu senin hakkın derim.
Yalan, yalan, yalan. Seni sevmedim, yalan.
Ah kızgın bir anımda söyledim yalan. Seni sevmedim yalan. Yalan, yalan, yalan. Seni sevmedim yalan.
Her zaman biz bunu söyleriz birbirimize. O hep böyle kavga ettiğimizde, ayrıldığımızda efsane geri döndü diyorum. Bu kelimeyi söylediğimde kendisi her zaman yanımda oluyor. Ben bunu e, söylemek istiyorum. Efsanem geri dön. Ben seni burada bekliyorum. Seda ablanın hatırı varsa gel buraya. Olur mu? Ve ben sana söz veriyorum, hiçbir şekilde de seni üzmeyeceğim.
Şu anda böyle bir şeye hazır değilim. İyi hissetmiyorum ama ilerleyen süreçlerde olabilir.
Kapı açılsın.
Hoş geldin efsane. Efsane geri mi döndü yani?
Efsane geri döndü. Ben çok kırgınım.
Ben sana haddinden fazla haksızlık yapmışım biliyor musun? Tam bitti, o şey koptu anlamında. Ben koptu dedim, imkansız dedim, gelmez dedim. Şu an bana çok güzel bir umut oldu buraya gelmesi. Ve çok mutlu etti beni. Ve ben onsuz gerçek anlamda yaşayamam. Nefes bile alamam yani. Birbirimiz...
Benim en büyük zaafım Emre.
Ben Nurgül'e bu saatten sonra ne burada, ne dışarıda, ne başka bir yerde, ne de aileme tek bir kelime laf söylettirmem.
Birbirimizi sevdiğimizi ben biliyorum ya. Onun da beni sevdiğini ben ben de seviyorum yani.
Ben ona bir şarkı söylüyorum. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık, bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak, herkesten uzak. Yapamadığım üç şey var: hem asisin hem günahkar. Sen beni bu şehirden kurtar, bir yer bulalım dünyadan uzak.
Nazlı Hanım demiş ki Aydoğan abimize, bu kadın bütün ailemizi karıştırdı. Birbirimize düşman etti. Onay mı? Yok Seda Sayan.
Vallahi benim anladığım kadarıyla e, siz birbirinizi çok seviyorsunuz, duramıyorsunuz. E, ayrılık ikinizde de yaramıyor fakat Nazlı Hanım engelini aşamıyorsunuz. Nazlı Hanım bu işi peşini bırakmayacak gibi geliyor bana. Ablan Nur demiş ki ben oraya tatsız şeyler olur diye gelmedim dedi ve dört buçuk G ile Nur'a bağlanıyoruz.
Önce Emre'ye sesleniyorum. Emre, çok büyük yanlış yapıyorsun.
Ne yap?
Gerçekten artık çok yorulduk senin bu saçma sapan hareketlerinden.
Ben şu an sinirliyim, sinirimden kendimi zor tutuyorum. Ayıp. Öyle söylenmemesi gerek. Bu şekilde olmaz abla. Olmaz yani. Ben bu kadınla burada evlenmek için buradayım. Bizim aramızı bozmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Yapma kardeşim, gözünü seveyim yapma.
Hala kardeş mi diyorsun? Peki Emre bana söz veriyor musun?
Yani ne senin, ne senin.
Bunlarla bir daha görüşmeyeceksin. Bunlarla görüşmeyeceksin.
Bak şimdi.
Kesinlikle görüşmeyeceksin. Böyle bir aile, böyle bir kardeş yok. Kabul edebiliyorsan bugün evet diyorum sana. Yoksa hayır. Giderim yani. Daha ne duracağım ya? Tercihini yap.
Bak.
Tercihini yap Emre. Emre. Bak görüşmeyeceğim değil. Tercihini yap. Şu anda yap.
Yapıyorum.
Yap. Hı hı.
Ben kardeşimle görüşmeyeceğim bu saatten sonra.
Hiçbiriyle görüşmeyeceksin. Çocuklarıyla da görüşmeyeceksin. O çocuklarına düşkünlüğünü biliyorum. Onlarla da görüşmeyeceksin.
Benim öz ve öz yeğenlerim onlar.
Görüşmeyeceksin.
Yeğenlerimden beni mahrum etme.
Görüşmeyeceksin. Görüşmeyeceksin.
Öz yeğenlerimden beni mahrum etme.
Bana neler söyledi ya? Hala beni özleyenlerimden mahrum etme diyorsun.
Tamam.
Görüşmeyeceksin Emre.
Görüş. Bak sana söylüyorum.
Benle küs olsam bile görüşmeyeceksin.
Sana ne diyorum?
Annesiyle görüşsün ama.
Annesiyle görüşsün.
Görüşsün.
Annesi, annesiyle görüşsün. Ben bir şey demiyorum.
Anne, kimse kimseyi annesini görmekten men etmemeli.
Ama bu olsa ne olur, olmasa ne olur?
Benim ailemin yanından bile geçemez. Biz onun kalitesini gördük.
Burada aldıkları karar e, seninle görüşmesini istemiyor Nurgül. Zaten dedi ki o da seninle görüşmez.
Öyle bir şey yapamaz.
Hı, göreceğiz.
Sana bir şey söyleyeyim mi Emre? Sen böyle bir kadının peşinden git. Zaten e, devam ettiğin sürece bu aileni tamamen kaybedeceksin.
Sen olsan ne olur, olmasan ne olur?
Anlatabildim mi Emre? Bak şu anda kararını ver.
Havanur'un dediği gibi dış kapının dış mandalı.
İki gün önce, iki gün önce seni her yerden e, rencide etti. Seni bütün yayınlarda rencide etti.
Ne zaman nişan yapıyoruz? Nişanımızı yapalım artık.
Yapalım. Ne zaman istiyorsan yapalım, yapalım, yapalım.
Senin erkek kardeşin Nurgül'ü seviyor. Ve yarın bir gün evlendiklerinde Nurgül senin ama kabul et ama etme yengen olacak.
Seda Hanım, benim hiçbir şeyimi bulamıyorlar ya. Yani bak hayatımda kim olmuş? Çocuğumun babası olmuş, Emre olmuş. Onlar da kimseyi bulamıyorlar. Gidiyorlar, dolaşıyorlar, dolaşıyorlar kızın babası. E tamam, benim bu adama bir geçmişim var zaten.
Var zaten.
Var yani, bunu kabul edin yani.
Evet.
Canım.
Hala eş, kendi eşiyle o benim eşimmiş gibi davranıyor. O benim eşim değil. Ben senin kardeşinle evleneceğim artık. Hani sen kendi eşine bak. Benim eşim değil ki.
Bırakalım o muhabbeti. Allah yolunu bahtına.
Bırakalım o muhabbeti diyemezsin.
Ne yapalım?
Bırakalım o... Bırak. Bunu yapan senin kız kardeşin oturmuş adamın hakkında e, kocasıyla benim çocuğumun babasından konuşuyor ya.
Kurban oldum.
Bırak diyemezsin sen.
Senin hakkında da benim
Sen anlamıyor musun ya?
Dün çok güzel Nurgül'ü ikna ettik demişken Nur'a bir bağlandık. Ortalığı yine Nur karma karışık etti. Ortalık birbirine girdi. Ee, Emre yine e, ablasıyla Nurgül'ün arasında kaldı. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz bilemiyorum. Nurgül'ün şartları var. Zaten çağrıda bulunurken öyle dedik. Nurgül gel, şartlarını koy dedik. Kız haklı. Gel dedik, burada yüzle konuş değil mi? Nedir dedik. Görüşmeyeceksin dedi. Ben orada rica ettim, annesiyle görüşsün. Sen tasvip et ya da etme. Sev ya da sevme. Kimse kimseyi annesiyle görüşmekten mahrum etmemeli dedim. Sen de bir annesin dedim. Ona saygı duyan bir kız zaten biliyorsunuz. Görüşsün ama benden uzak dursunlar diyor. Nazlı Hanım benim bu konuşmalarıma nasıl bakıyor onu bilmiyorum. Bilmiyorum. Nazlı Hanım telefonla. Ne? Ben giderim. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Nazlı Hanım yaşananlara ne dedi? Abo. Sıcak sıcak. Buharı üstünde <laughs> Nazlı Hanım açıklama yapmış. Buyurun izleyelim.
Kızım ben zaten inanmadım ki onların ayrıldığına. Öyle ben de onlarla dalga geçtim. Nasıl kendiler benden dalga geçtiyse onlar mümkün değil ayrılmazlar. Ama e, burada yine hatayı ben çocuğuma buluyorum. Hepimizi bu duruma düşüren Emre'dir. Yazıklar olsun. Gerçekten yazıklar olsun. Çok ayıp etti. Orada bir suçlu varsa benim oğlum onun elinden oraya tutmuş getirmişse hata oğlumundur. Ona da kızgınım, Nurgül'e de kızgınım. Neden? Madem gittin, madem sen de öfkelen, gelme kardeşim, bırak üstüne git. Niye geri geliyorsun, gururunla oynatıyorsun? Vallahi Nurgül'ü bilmem de benim oğlan gerçekten gurur, gurursuzluğun gurursuzluğunu yaptı yani. Kitabını yazdı gurursuzluğun.
Dövme yaptırdı koluna, gördünüz mü?
Gördüm gördüm. Farz et olmadı ya. Onun belki başka çok seveceğim başka bir insan çıktı. O insana nasıl bir izahda bulunacak? E, gerek var mıydı şimdi buna? Gerek var mı size soruyorum. Git ne bileyim dağa yaz, taşa yaz, hani gidin yalan yerden mum yakı. Git onları yap yani. Oğlum komple kaptırdı kendi kendine kızım. Bırak elini kolunu, komple kaptırdı kendi kendine. Artık kurtulması mümkün değil. Ben artık o yüzden bak farkındaysanız uzak duruyorum, telefonlarınıza bakmıyorum. Çünkü neden? Bıraktım kendileri kendi hallerine. Yani birbirlerinin yüzünü görecekler. Kavga kavga sonra diyecekler ben ne yapayım, öbürü diyecek ben ne yapayım diyecek. Kendileri anlayacaklar.
Ya bu işin sonu evlilik mi ayrılık mı sizce?
Yok. Kızım bu işin sonu yok. Anlatabiliyor muyum? Ha. Yüzük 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 takacağız yüzük takacağız diyorlar ya. Bırakın da taksınlar, kaç gün sürecek? Üç gün sonra gene atacaklar. Nasıl olsa o evlilik olmayacak. Nasıl olsa o evlilik olmayacak. Hani diyorlar ya yüzük takacağız kimseyi umursamayacak. Ya gidin takın. Ben size zamanında da dedim. Yavrum gidin bir köşede evlen ama benim kapıma gelme. Ben sana evladım yok derim. Silerim bir kenara korum.
Nurgül'ün kapısında yattı gece sabaha kadar, gördünüz mü?
Utandım. Yerin dibine girdim. Allah'ım ben nasıl bir evlat doğurdum diye insanlığımdan utandım. Bir kere benim kapımda yatmadı. Kendini de bizim kapıya beklerim. Bir ara gelsin yatsın. Emre bitti. O Emre Leo battaniye koymuş oraya kafayı. Utandım.
Emre buraya gelse sizin kapınızda da yatsa affeder misiniz?
Affetmem ama o zevki yaşarım. Lütfen getirseniz de acı yatsın ben de izleyeyim şöyle. Elin kadını için gidiyor yatıyor bir şey yapıyor. Gelsin benim kapımda da yatsın göreceğim ama ben battaniye falan vermem. Tedbirli gelsin.
Siz Nurgül'ün eski eşiyle hiç konuşuyor musunuz, görüşüyor musunuz?
Bir defa konuşmuştum. O da ilk program başladığında. Ben sadece oğluma ne diyorum biliyor musun? Bir delikanlılık yapsın aradan çekilsin. O insanlar birbirini seviyorlar. Görüken köy kılavuz istemez. O onu kolluyor, onu kolluyor. Sevenleri kavuştursun. O zaman Türkiye kendini ayakta alkışlayacak. Helal olsun Emre diyecek. Sevenleri kavuş. Belki, belli ki kızgınlıkla kadıncağız kapıdan çıkmış. Olabilir. Geri birleşen yok mu? yirmi sene sonra birleşenler var.
Yani bu konuşmanın detaylarını söylerseniz Emre'nin kırılmasından mı korkuyorsunuz?
Kızım Emre zaten sürünüyor sürünüyor. Hangi kırgınlıktan bahsediyorsun? Emre'de onur gurur kalmadı, yerde sürünüyor. Bunu yazık acıyorum yani, bir eline tutsa da ayağa kaldırsa. Hiç kimsenin de beni eskisi yenisi beni ilgilendirmez. Şu durumda benim oğlum ilgilendirir beni. Ona da diyorum yazıklar olsun, yazıklar olsun sana. Seni doğurduğum gün haraba kalaydı. Heh, alt üstüne döneydi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz manşetler var annenin konuşmalarında ya. Yani çok başka bir yere gitti konu.
Konu başka yere gitti abla.
Çok başka yere gitti konu. Şöyle ki e, Emre'nin annesi Nazlı Hanım diyor ki, oğlum aradan çekil, seni millet alkışlasın. Onlar birbirini seviyorlar diyor. Kadın kızgınlıkla evinden çıkmış diyor. Yani e, şunu, şuna dayanarak söylüyor olabilir Nurgül. Sen dedin ya bir günde e, on senelik.
Yok, ondan söylemiyor.
Neden söylüyor?
Yani ara peşimde olduğundan dolayı kavga falan ettiler ya, o hala aramızda bir şey var diye düşünüyor. Benden yana yok. Yani ondan yana da yok artık. Öncesinde vardı ama yok. Yani ilk başta duyduğunda falan çıldırmıştı. Yani ondan öyle söylüyor. O düşünceyi ondan kapılıyor yani. Şu anda mahkemelikler onlar. Yani eski eşimle mahkemelikler. Kavga falan ettiler. O yüzden öyle söylüyor kadın. O kadın da haklı yani. Düşüncelerinde haklı. Ama benden yana bir şey yok. Ama bunu Emre biliyor zaten yani. Ben kimseye bir şey ispatlamak zorunda değilim.
Şu konuda haklı diyorsun e, Emre'nin annesi Nazlı Hanım. Başlarda doğru. Onun dediği gibi seyretti olay.
Hayır. Benimle alakalı hiçbir zaman öyle seyretmedi.
Öbür tarafla ilgili.
Öbür taraftan öyle seyretti.
Öbür tarafla ilgili öyleydi. Evet, bir anne olarak o da e, biz dinlemeyiz annelerimizi ama hep de dediklerini yaşarız. Ve anneler de der ki ben demiştim der. Öyledir. Peki Emre sen burada nerede hata yaptın? Nazlı Hanım hala kafasından onu atamıyor. Nurgül'ün başlarda söylediği şey doğru o zaman. Ne yaşadıysanız hepsini eve aktarman, Nur'un Nurgül'e bu kadar düşmanca yaklaşması, neticede senin ablan, senin kapıda yatmanı, senin sokakta kalmanı, yemedin içmedin, zayıfladın ister mi? Can, canı yani. Demek ki senin anlattıklarından etkilendikleri için.
Abla ben e, katılmıyorum. Dediğim gibi aslında ben bu konuya girmek de istemiyorum. Açmak da istemiyorum. Dedim ya.
Ama bak siz yine diyorsunuz ki bu konuyu açmayın diyorsun. Sen özellikle bu konuda Nurgül'e bu konuyu açma diyorsun.
Evet.
Annen kapatmıyor.
Annem annem açıyor.